Selamlar arkadaşlar, söylüyorum size Jhin oynayacağım abi botta. E, ürünlerimiz Karahasat olacak. Jhin'i çekmiştim ama ayağa çabuk çekmiştim. Bir de Karahasat Jhin var. Karahasat Jhin build'i var. E, skill'lerle ve düz vuruşlarla çok fazla vuruyor ve tek atıyor. Mobil değil ama harbi tek atıyor. E, Jhin nerf yedi Q'su. E, kararma nerf yedi son patch'te. Ama ona rağmen hala inanılmaz güçlü. Onu dile getireyim. E, burada Karahasat Jhin göreceğiz. Bir de baştan önce beğenirseniz çok sevinirim. Beğenir önemli her zaman dediğim gibi. Bazen böyle altı bin yedi bin beğeni geliyor, böyle fırlıyor. Keşke bir on bin lira bulsak ya. Çok tatlı oraya. İzleyen herkes dokunabilse. Çünkü telefonu izlerken yukarı kaydırıp tık beğenebiliyorsun ya da bilgisayardayken kaydırıp direkt beğenebiliyorsun saniyesinde. Çok iyi olabilir diye düşünüyorum. Yani bu kanala geliyorsanız beğenin diye düşünüyorum. Bir de Wild Rift kanalını açtım. Wild Rift videoları izlemek isteyenler de varsa eğer. Oo, onu biz alalım o zaman. O boş gitmesin. Vur. Adam D C'ne göre büyük ihtimalle bağlanmayacak. Bağlansa da zaten Red Alasya çok geri düşecek. Bizim almamız daha mantıklı bence.
Gerçek güzellik.
Tamam, aldım gidiyorum. Yapacak bir şey yok kankam. D C <laughs> yemeseydin. Büyük ihtimalle bağlanmayacak arkadaşlar. Bu kadar hızlı D C değilse bir sıkıntı vardır. Red'ini alalım. En azından rakip jungle'a gitmesin dedi. Hem de bana yarar bot lane'de. Şimdi şey düşünüyordur rakip takım işte. Red'ini çalmış hehehe falan. Geri düşmüş falan adam diye düşünüyorlardır. Bu arada eş güçlü ya bu sezon. W S'de bufflandı ya, zaten çok ağır pokluyordu. Yine ağır poklayacak. Partif kanalı var dedim. Ee, bir de şey kanalı var. Hmm. Ertuğrul Safa diye bir kanal var. Orayı takip edin bence. Orada güzel maçlar oluyor. Haberiniz olsun yani. Bence oynarız. Tam vurmadan attık şeyi ya. Güzel de adamlara vuramıyoruz ki abi. Adamlar çok gıcık ya. Ölür müsün lütfen? Ölür müsün lütfen? Ölmüyor abi, yok. Yok. Ben buraya bulaşmamak lazımdı bence ya. Bilmiyorum. Bir bulaşayım dedim ama yani eş kesilmiyor birebir arkadaşlar.
Bu gösteriyi kaçırsam üzülürdüm.
Hmm, parayı aldık. Keşke şunun bir tanesini sektirebilsem ya. Yok üç olsa keserdik. Ben dört mermi atıyorum, adam tarıyor usta. Yemiyor yani. Onun flash'ı var değil mi? Bakalım belki W yaparım.
Zaferin
Büyük minyona beraber vurmaya çalışacağım.
sanat içimden geliyor. Bu dayanılmaz.
Minyon almayayım diye zorluyorlar mı lan? Ne yapıyorlar? Aa, aynen, büyük minyon almayayım da zorluyorlar iyice. Biraz bait desem. Fırsat geldi mi? Yok. Kesemedik. Keşke zorlamasaymışız ya. Kötü oldu. Ya şu an hasarımız yetersiz. Lulu'nun bariyeri, eşin sürekli hasarı falan. Bir yerden sonra takasta güçlü olacağız ama şu an değil. O şu an değil yani. bir on altı farm. Farmda öndeyiz. Ama yani sen de milyon bozmasana kutumuzu kardeşim. Peki baitle maitle bir şeyler yaparız.
Heal almadım ya. Cleanse aldım. Yani heal'i alsaydım bak şey diyen var. Heal alsaydın kazandığınız trade'i falan diyen vardır şu anda. Heal'imiz olsaydı kazanırdık takası ama e, heal alırsam da oyun uzayınca eşim bir ultisine ölebilirim.
Büyük
Maç kaybedebiliriz. O yüzden Cleanse aldım. Arındır aldım abi. Bu ultisine maç kaybetmek için arındır aldık mecbur.
Son iki.
Atmam lazım hızlıca. Base atmam lazım. Bey böyle kalırsa sıkıntı.
Gülümse, herkes bizi izliyor.
Bir alsak yeter ya. Yani alamadım. Neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu evi itmeseydim, burada kalsaydı çok minyon kaybederdim. Çok X P kaybederdim. Böyle daha iyi oldu. Hadi lan Fizz. You can do it. Ama nerf yedi Fizz. You can do it. You can do it. Bir Q bir şey. Hadi Q Q Q at Q at Q at Q at Q at. Q at. Yes. Tamam, güzel güzel. Yaptı çocuk, numara yaptı. Çok güzel.
Her kurşun ruhumdan bir parça.
Bu da çok güzel. Botumuzu çekelim şöyle. Okey. Çok geri miyiz?
Bir can.
bin yüz gold'a yani bir gold bir, yani üç yüz gold gerideyiz her türlü ya. Flash attım ya bu çocuk acaba? Hmm. Karasat Jhin erken oyunda çok iyi değil. Haberiniz olsun. Yani oyun uzadıkça güçleniyor. Dakika yirmi yirmi beşten sonra inanılmaz taşıyor oyunu. Her şeye tek atıyor. Dokundu her şeyi tekliyor. Çok sıkıntı ya. Lulu yani bot lane'de en korktuğum şampiyon denebilir ya. Yani bariyeri, dürtmesi, on numara çare her şey var yani.
Gösteri asla bitmez.
Kaçtan kaç öleceksin. Abi gözünü seveyim. Bu ne ya? Yürüyemiyoruz ki. E, eh. Yürüyemiyorum ki. Oy, Karasat'a bak. O ne? Ama ama lan yardım yardım yardım. Çocuk önüne bak lan. Görmedin dili. Yandan dil geçti. Karasat'ın gücüne bakar mısın? Ayağı çabuk olsaydı o adamı kesememiştim. Çok sıkıntılı ya. Lulu fark ettiniz mi? Ölmüyor abi. Bariyer mariyer akıtıyor yani çocuk. Buraya ward koyacağım. Niye koymuyorsun oğlum? Allah Allah. Koydum.
Dolu silahın tetiği adeta çekilmeye can atıyor.
İyi vuruyorum ha. yüz sekiz vuruyorum. Güzel. Şu an için takasa girsek kesebiliriz belki diye düşünüyorum yani. Hadi abi kes onu. Ben yok yaklaşamıyorum ki eşe. Sürekli yavaşlatıyorlar.
Muhteşem.
Oo, Kassadin toparladı ama hiç hoş değil bu. Kassadin toparlaması baya kötü oldu. Hani herife yaklaşamıyoruz ki. Dakikamız diyor. Koşuyor.
Şimdi gözünü seveyim ya. Bu ne? Atma flash. Gözünü seveyim. Bu ne? <laughs> Hiçbir şey yapamıyoruz. Çok hızlı. Ya Lulu çok güçlüsün be kanka. Sen niye böylesin ya? Bunlar biraz böyle safe oynayıp dürtmemiz lazım. Direkt takaslarda çok rahat alıyor abi. Sustainleri çok fazla çünkü. Eşe fokus atsam da benim dört mermi yetmiyor. Lulu çünkü fullüyor direkt çocuğu. Ne yapabiliriz burada? Belki böyle hafif dürtüp can azaltıp belki lan alalım büyük milyon. Gideceğiz diye. Bir var da atalım hızlıca. Okey. dört bir oldu çocuk. yedi gold veriyor. Keseriz ama ya şimdi.
Kusursuzluğun ötesine geçmeli.
Lulu sıkıntı sadece. Çok vuramadık Q'yu. Bir şey de vuramadık. Güzel. Şöyle bir yanaş. Bakar, baksanıza bariyere. E max büyük ihtimalle inanılmaz bariyer veriyor. Adamın canı inmiyor lan. Benim eşin canı inmiyor yani. Bariyere gitmiyor çocuğun. Ka bota bir gank atar mısın? Ölmüyorlar.
Sanatım sayesinde
Allah bok yedik. Kaç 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 kaç.
benden kusursuz işler bekleniyor.
Ha, kaç oğlum kaç işte ya. Allah bu ne lan? Oy adamlar ne oynadı burayı? Ay G G V P ya. Helal Furkan Baba sensin. Kral lan. Furkan Babalardan oyun öğrendik yine. Furkan Babalardan oyun öğrendik yine. Alex dönüp kesmeye çalışmasa, kaçsa sadece on numara iş yapardık oradan. Kankam ben sana vuruyorum ama sen, sana yaklaşamıyoruz ki ya. Neymişsin be kardeş ya? Neymişsin be kardeş? Bu neymiş ya böyle? Tövbe estağfurullah. Oğlum böyle ya. Oğlum neymiş lan bu böyle? Çara bak ya. Sen de ölür müsün be kanka? Vurabilir miyim bir tane? Vuramadık. E sıkıntı yok. Vuramadık ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aldım ben gold'umu. Bizim takım çok geziyor abi. Farm alın gözünü seveyim. Çok geri düşeceksiniz. Çok gezip çok fight yapıyorlar. Ah ölmedi. Öl lan. Öl. Tamam öldü. Güzel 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 güzel. Son anda attı W. Karasat çok güçlü ya. Ve eşi yakalayamıyoruz. Eş çok güçlü Karasat'la beraber. Eşi yakalamak mümkün değil. At gibi kayıtlıyor bizi. Lulu'yu kessek eş ekmek. Tam bir ekmek. iki saniye keseriz. iki saniye. üç bir iki.
Şiddet dolu kompozisyonları seviyorum.
Of ne zor oyun ya. Zor oyun. Ne yapıyor bu? Bu adam geçiyor. Seveyim ya. Niye böyle yapayım ki? Tam almış koşuyor kesmeye. Bu ne oğlum, kasa ne arıyor burada? Ne oluyor lan?
O zaman da
İyi, güzel. Bayağı iyi. Çok iyi ama ölme ölme ölme. Buraya oyna, buraya oyna, buraya oyna, buraya oyna.
Bana
İleri vursun şunu artık lütfen. Kha'Zix oyna be kankam, bir saattir arkada izliyor. Getir getir. Böceği getir. Böceği getir, böceği getir, böceği getir. Aç böceği aç. Allah için kanka kulenin bir canı var. Sen yapma bari. İyi bari, iyi tamam. Laf edince laf etti oluyor bunlar ha ondan sonra. Furkan baba bir babalık yapsaydın da vursaydın keşke korkacağına eşten. Uzakta izliyor. Fokus bendeyken. Lan Furkan. Lan ne adamsın ha. Ama mamu kastedim bayağı bilenmişler bize ya. Ama iyi oldu bence ya. Yani şu eşya olmasa arındır ölmüştüm. Kill kurtarmazdı. Arındır kurtardı buradan. Güzel. Atlayayım base'imi atayım acı. Kimse gelmez büyük ihtimalle buraya. Uzağa bir dakika şu vardı keselim. Böyle gideyim. bin beş yüz gold var. Güzel. Güzel eşyalar çekeriz şimdi bu gold'dan. Lulu full E max diyor abi. Bayağı iki yüz elli üç yüz bariyer veriyor. Yok bölünebilir mi? Ben oraya koşacağım galiba.
Müşterilerim hepsi sana. Kurban
Yok, adamlar sürekli toplu fight yapıyor. Sürekli. Sürekli Amu'yla beraber oynuyorlar. Ejderha var. Bizim sıkıntı oldu. Keşke zorlamasalarmış. O da öldü. Eş öldü oradan. Ama bu hiç hoş değil ki Amu ya. Hiç hoş değil. <laughs> Ya abi adamın ultisi var ya. Arkadaş Kha'Zix de mid'e gidiyor ya. Kanka kanka. Aa, diyeceğim ya. Sabır niye böyle? Ejder var kankam be. Adamı yoruyorlar adamı. Adamı bu serverda yoruyorlar. Harbi diyorum yoruyorlar ya. Kha'Zix'in niye beyni yok ki anlamış değilim ya.
Ben son derece
Ölecek ki. Kaçtı ki adamlar ya. Bence fight yapmayalım, ben farm yapayım ya. Ben takıma güvenemiyorum abi. Çok troller. Bakar mısın şu oynayışa Allah için yani. Ah kankam ya rakip Amumu beyni var oynayabiliyor. Benim Kha'Zix'im Assassin niye oynayamıyor? Neden? Vay. Neden oynayayım? Ultisi yok şeyin. Mide koşuyorlar, mide koşuyorlar. Kha'Zix. Kanka bak mide koşuyorlar bir tanem.
can çekişmeleri ölümsüzlükleri olacak.
Amumu geliyor oraya. Ulti aç gel. Ben gidiyor mu? Tamam buraya da oynayayım. Buraya da oyna. Buraya da oyna. Buraya da oyna. Buraya da oyna. Lütfen. Lütfen. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah ne muradınız varsa görün ya. Yanlışlıkla tuşlara bastı takım.
Kıyafetime sinir.
Oraya oynadılar yani. Gel bakalım buraya. Teşekkür ederim.
Lütfen onu oynayalım. Nereye gitti? Flash attı oraya. Kaseni tek atalım. Okey. Rumble nerede? Şey öldürdü. Shaco'yu öldürdü. Öldürmemiş. Güzel. Burada bir cimat var. Okey okey. Güzel. Tamam, takım tuşlara bastı. Korkmadan oynadı. Allah razı olsun. Ama şu ejderhayı çok beleş verdik. İnanılmaz beleş verdik. Ve ejderha bana lazımdı.
Sana çilek.
Infernal yani. Infernal. Direkt lazımdı bana. Tek atacaktım ejderhayla. Kankam anlamıyorsun galiba ama Karasat yine oynuyoruz. A- ayağı çabuk değil. Kesemem sandım ama kesiyorum yani bu build'de her şeyi kesiyorum. Ve Amumu ölmüyor. Amumu yani çok sağlam tank herif. Hayvan gibi armoru var. Amumu'yu kesmek bayağı zor. Ee, Kassadin eyvallah keseriz. E, hepsini keseriz de Amumu çok sıkıntı. <laughs> Bombardıman almam lazım normalde ama Dominik gideceğim. Çünkü şu adam öküz gibi tank. Bu adamı eritmek istiyorum. Ee, Shaco'dan başka vurabilen yok. Shaco Fizz vurabiliyor bu çocuğa. Çünkü armoru çok fazla. Ee, büyüden anca bir tık az en azından. Hmm, Kassadin bir şey yapabilirim. Onu da hallederiz ya büyük ihtimalle. Zaten dört item olunca iki hit falan atacağım. Üçüncü hiti görmeyiz yani. Eşe meşe Kassadin'e tek tek atacağım. Döneyim ya. Kha'Zix dönmüyor topta. Böyle Kha'Zix almıyorsa ters e, yöndeyse alın ormanı. Yani ayıp olmaz. Çünkü o şu an şey kesiyor.
Bütün taşlar.
O şu anda golem kesiyor. Yine fight var. <laughs> Ya fight. Fight bitmiyor. Harbi diyorum. Arama girsem aramazsam daha iyiydi yani. Bitmiyor fight. Yok. Yani şu burayı pushlamam lazım. Olması gereken burayı pushlamak. Fight bitmiyor ama. Çıkabilecek mi? Koşuyorum yani ulti atmak için. İnciye ver çocuğa. Eş yağmur yağdırdı. Ama kasetini aldım. Ka kanka sen niye bu kadar agresifsin? T R Furkan Baba.
Beni gördüklerinde
Nick'in T R Furkan Baba. iki buçuk itemim red buff alıyorsun. Herkese küfrediyorsun ve bok gibi oyuncusun. Şu çocuğu ekleyin söylemiş. Bok gibi oyuncu cidden yani. En azından kabullensin yani kötü olduğunu. İnersen olurum diyor. Yani bok gibi oyuncusun kankam ya. Yani bu kadar yani bu eloda yani bronzda falan oynarsın ama bilmiyorum yani. Oyun bilgin yok. Tuşlar basıp oynuyorsun.
Şimdi daha
Ve bomboş konuşuyorsun yani. Keşke utansam biraz. Bu mesela bu adam burada tek. Bu adam nasıl izin veriyorsunuz böyle oynamasına? Bu adam böyle oynamasına izin vermeyin ama lütfen. Ama Amu çok rahat oynuyor arkadaşlar. Yani böyle bir şey yok. Görüyorsunuz yani çok rahat oynuyor çocuk. Go buraya go go şuna şuna.
eserleri
Tamam abi lütfen lütfen. Teşekkür ederim. Takım sağ olun. Yani rakip takım hata yaptığı sürece Açtı mı ya? Fizz gelsene Fizz. Ne oldu anlamadım. Şaka kule ölmüş. Aa hayır. Şaka bölünmüş, kule ölmüş. Göz almayı unuttuk değil mi? Unuttuk göz almayı. Hmm. Valla mentem dağıldı. Sezon arası dönemde inanılmaz mentem dağıldı arkadaşlar ya. Oyundan soğuttular beni yani. Bak burayı keserler normalde. Burayı da gördünüz mü? Ama Shen'i öldürtüyorlar. Niye korkuyorlar anlamıyorum. Yani birisi ölünce giriyorlar her zaman. Takımdan birisi ölüyor ve diyorlar ki aa adam öldü. Dur gireyim. Aa kesebiliyormuşuz. Dur devam edeyim. E direkt girsenize, çocuk niye öldü ki orada? Ben orada ölmeyebilirdi yani. Direkt kesebilirlerdi. beş oynuyorlar. Ben buna kule alacağım. Çok ters kaldık. Bot farm'a gittim. Orada kesip çıksalar da iyiydi ama bakalım ne olacak bilmiyorum orada. Ah, güzel bir tamam. Mis. Tamam gayet iyi gayet iyi. Burası burada karlı çıktık. Burada karlı çıktık.
Bana can alıcı bir gösteri için para ödüyorlar.
Geri gitti. O kurtlarını bir elleyeyim. Buradaki farm'a gitti o. Bak hemen cezalandırdım. Bak, burayı almadığı için. Vurdum birini bıraktım. Q'lu alamıyoruz değil mi? Yok. Tam alamıyoruz ya Q'la.
Gerçek güzellik
Bunu saldım ya. Tamam güzel. Ne, ne istiyoruz? Baron mu istiyoruz abi? Baron mümkün aslında şu anda ama.
yönetiyorum.
Bu ne oğlum? Eşi gördünüz mü? Hadi kes onu. Oynar mısın? Asist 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 karasat çıkmadı ya. Bir şey bir şey bir şey alayım, vurayım bir şey vurayım. Oha! Ama çüş amını sende ya. Harbi çüş ya. Ah! Ulti açtı be. Neyse word word. Baron alabiliriz. Baron baron baron. Baron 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 baron. Baron çok free baron var şu anda. Güzel, sıkıntı yok. Öldük ama idare eder yani. Ulan ama bu ne güzel geldi çocuk ya. Yağ gibi geldi. Güzel dil attı. Helal olsun sana kardeşim. Harbi iyi oynuyor. Bizim Kha'Zix'e özgüven geldi kiralıkça. Kha'Zix'in yapması gereken tek şey zaten arkadaşlar teklemek. Kassadin'i, şeyi, eşi, Lulu'yu, bunun üçünü Kha'Zix inanılmaz rahat tekliyor. Yani ekmek Kha'Zix için bu adamlar. Ama çok çekingen oynuyorlar. Fizz için de inanılmaz ekmek. Yani az önce gördünüz burada Fizz E attı, Q attı, Ashe tek yedi. Red buff lazım bana, kaçıyorlar.
Ellerim
Ultiyi böyle fight ortası açmak lazım aslında ya. Ama vurunca da tek atıyor char. Çok kararsız kaldım. Sen apop musun diyor çocuk. Yok kanka değilim. Yok değilim. Değilim kanka değilim. Sen herkesin iyi biliyorsun. Boş ver kanka. İsim ne diyor? Fake'im ben. Baba. Furkan baba.
Red alıyor.
Gösterinin koreografı
<laughs> Yürü be. Baba. İyi Allah'tan bizimki gitti, adamın şeyini çaldı. Allah'ım sana geliyorum ya Rabbi ya. Tiplere bakar mısınız? Allah arkaya bak. Hemen hemen. Bir tane bir tane de ah be. Bir tane vursam kesiyordum. Burayı losladık mı? Losladık burayı. Kastet'in çok güzel geldi ya. Görmedim. Şurada bir yerde vardığımız olsaydı iyiydi. Very balanced. Shen vur E'yi kankam. Ne yapıyorsun Shen? <laughs> Aha, kör oluyorum. Şuna vur, şuna vur. Tek atacaksın, tek atacaksın. Vur şuna vur. Lan diğerine çarptı ya. Tuttum tuttum tuttum. Yapış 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 yapış. Geldim ona. Lan gelemedim. Yakalayamıyoruz ki çocuğu, bu ne? Yakalanmıyor çocuk. Güzel güzel. Onda yok, tamam. Okey okey okey. Sıkıntı yok. Kasetin içini tek atacak. Bulaşmayalım abi. Az önce attı hasar gördün çocuğun zaten. Yok yok yok. Bulaşmayalım. Kasetine bulaşmayalım arkadaşlar. Kasetin bir tık sıkıntı. Hasar yemiyor Zhonya aldığı için. Zırh deşmemizi dedikten sonra bir şey deneyebiliriz çocuğa. Güzel yedi. Gel bakalım. Bir tane vursam ölür. Gel buraya gel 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 gel. Gel. Çok güzel. Tam bariyer bir tane vurduk çocuğun kafasına. Zın. Hop. Vur ona vur ona vur ona. Hadi vur ona vur ona vur. Hop zın. Çok güzel. Çok güzel. Onda. Hop. Tamam, tertemiz. Bak tık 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 tertemiz topluyorum abi. Tertemiz. Vuruyorsun cici. Vuruyorsun cici kardeşim. Seviyoruz aslında ama amudan az geri çıkıyorum. Seviyorum kesmesin beni. Maçı kazanıyoruz ya, ne diyeyim ya. Oğlum buna vuruyorum ki ben. Yani gel buraya. Koydum Clancy'si ama Shen öldü. Shen'imiz gitti kardeşim. Shen kardeşimiz öldü. Vur baboş. Hasan doğuyor. Onu da keseriz ya. Ya A D C alakası yok oğlum. Çok vuruyor çar. Rasat kasınca çok fazla vuruyor. Bitiremiyoruz ki. Çık çık çık.
Maske
Bitmiyor. Kha'Zix gelse belki biter de bitmiyor.
takar.
Baboşuk. Vuramadım. Tamam. Lan oğlum. Oy çok iyiydi ama ölmedi ki Kassadin. Ölmedi ki çocuk. Gel bakalım buraya.
Ben senin kuklalarım.
Bence çık çık çık, zorlama zorlama. Şunları alıp çıkalım. Lan büyük milyon. Çektiğimizde büyük milyon. Flash atmasın. Yapma, dilleme işte. Ya hep tutturuyorsun ama dili ya bu çocuk.
Güzel doju koyduk. Go abi. Go, go, vur şunu vur. Vur lan vur lan Fizz. Güven bana vur. E'yi kötü attı çocuk. Boşluğa düştü. Neyse lostmuş zaten orası. Aslında kaçsaymışız iyiymişiz ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İtemler bitti galiba. Yo dört yüz gold diyor. Ebedi bufflandı bu arada arkadaşlar. Crit hasar yüzde altmışta çalışıyor artık. yüzde otuz beş crit hasar veriyor ama bunu aldığım zaman bayağı vuracağım yani. Ebedi aldığım gibi tek atacağım. Word oldu bu arada. Kuleyi aldık. Bir barona maç biter. Bitemez abi imkan. Baron var. Baron sattınız. Baron var oğlum, satıyorsunuz ya. Baron varken adamlar oyun bitirmeye çalışıyor. E, sıkıntı yok ya. Keseriz belki. Ebedi alsaydım iyiydi ya. Ebedi alamadım. Büyük ihtimalle Baron, yani Baron'a şu an yap, yaparsa rakip takım oyuna dönüyor. Ama yapmayacaklar büyük ihtimalle.
Silahın ateşi altında yaşadığımı
Şey alacağım. Blue Blue çalacağım bizim şeyden, jungle'dan. Alalım abi. Bir. Çok zor aslında. Amumu var, Ashe var. Yani bayağı bir counter var karşıda beni kesebilecek. Ama güçlüyüz ya, vuruyoruz. Şu orman dedim çocuğun. Şurada alalım. Hop. Bir base atayım. Ebedimi çekeyim. Çıkıyor mu parası? bin yüz, dört yüz ejderha var. Golemi kesersem çıkıyor parası. Yani full build olmaya çalışıyorum şu anda. Bir pot parası bekliyorum. Flash'ım da gelecek zaten. Oyun yapacağım direkt. Ammo'ya dikkat etmek lazım. Ammo yorar bizi. Güzel. Güzel güzel güzel. Tamam, ben base'leyeyim hızlıca. Ejderha aldık zaten. Şu an base'den çıkamazlar abi. Şu an base'den çıkarsa oyun bitecek diye çok korkuyorlar. Şu an istediğimiz her şey yapabiliriz oyunda. Baron alabilirler de. Bizdeki adamlar ölmüştü yani. Ama almalılar. Ben olsam alırdım. Şu gözü de alayım artık ya.
kendimi kaybeden.
Oh. altı yüz yetmiş altı A D'miz var. yirmi altı karasada. Büyük ihtimalle vurduğum herkes ölecek. Kritik e, hasarını çok fazla. yüz yüz kritik yapamadık. Ee, kararmayı değiştirsek oluyor ama gerek yok bence ya. Bekle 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 bekle. Ben siz girmeyin. Ben siz girmeyin. Ben geleyim, ben de geleyim. Hasar bende çünkü. Vuruyorum yani. Bayağı vuruyorum hem de. Maşallah. Ya iyi vuruyorum. Güzel vuruyor çar. Bir şeyler yapabiliriz şimdi ya. Değil ölür mü sadece? Onu merak ediyorum şu anda. Yok, karşı çocuk. Hadi Rayleigh ölmüyormuş. Evet. İyi vurdu çocuğu ama Asad'ın atmazsa flash. Güzel. Belki bir şeyler yapabiliriz. Canlara bak, gözünü seveyim. Hadi. Şuna bir tane vurayım. Ben şuna vurayım.
Güzel. Tamam güzel. G G V P. Onu da kesecektim bekledim ama şu an oyunu bitirmiş. G G V P. Jhin çok güzel arkadaşlar ama erken oyunda e, güçsüz, ayağı çabuk olmadığı için çok fazla yani nasıl desem mesela Lulu dürtüyor, Ashe dürtüyor, ayağı çabuk yok, tamam mı? Sustain atamıyor, can çekemiyoruz. İnanılmaz lane'i zor geçiyor ama oyun ilerledikçe böyle oyun ortalarına doğru ultiyle kill alabiliyorsunuz. Her vurduğunuz e, headshot'ta karasatı beraber tek alabiliyorsunuz. Yani her türlü tek atıyorsunuz yani. Yani oyun uzadıkça şampiyon inanılmaz güçleniyor. Ama erken oyunda çok sabırlı ve dikkatli oynamanız lazım. Çünkü can çalması olmadığı için çok hasar yiyor. Ama takaslarla yine kazandırabiliyor. Çünkü şuradan reportlayalım acı. Böyle çocuklar keşke doğru bıraksa da eğlensek ya. G G V P diyeyim. Videoyu için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğeni yorum unutmayın diyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.